Merhaba arkadaşlar. Fuat giriş yapabilirsin.
Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Fuat Games'te. Ben Fuat.
Biraz sesli söyle.
Ben Fuat.
Daha ha. Ay bu ne be?
Ben adını söyle.
Ee, ses sıkıntısı yaşıyoruz. Sesimiz gelmiyorsa özür dileriz.
Eren bak yine yanacaksın bak, yan yanayız yine yanacaksın.
Aa bak yanmayacağım bu sefer. Az öncekinde dikkatsizlikten yandım. Bunda dikkatliyim.
on beş dakikadan az kaldı. Lan. Tam bozulacak şu adama kartopu atamıyorum.
Abi sen arkana tahtalı yol mu yaptın?
Aa. Ya yan yanayız işte ya.
Ha tamam tamam. Abi hiç armor çıkmadı ya. Ee, bu ne?
Bir dakika bir dakika.
Sende armor var mı? Oo bir tane adam kafayı buldu benimle. Şöyle envantere o ne?
Aa!
Ya psikopat ya. İkide bir kartop atıp duruyor. Atma abi ya. Ya atma atma dur. Hoş hoş. Hoş hoş.
Eren.
Tamam. Efendim.
Copyright yiyeceğiz oğlum, tutsana.
Ne ne yiyeceğiz?
Copyright yiyeceğiz.
Copyright. Hmm. Aa aşağı düştü. Ana lag sayesinde geri geldim.
Eren Eren adam.
Ana lag oldu ha. Geri geldim. O
Lan sende iki sandık var.
üç üç tane lan ne ikisi?
Lan ben de bir, ben bir tane sandığımı açtım. Abo öbürü bomboşmuş. Ay dop dolu.
Yeni mi öğrendin?
Oğlum ikincisini diyorum, ikinci sandık vardı nerede?
Abi bende lag oldu ama ya. Çok değişik şeyler oluyor. Ben şu adamı düşüreceğim. O bana durmadan olta attı ya. Lan hoş da abi ya git. İkimiz de Steve istemiyorum ama. Yo ben ne yapayım?
Ben bende elmas kazma var lan.
Elmas kazmasın oğlum sen. Yapma.
Ben abi ben o adama gidiyorum ya. Öyle gider.
Tamam ben de ben de senin gittiğin yerlere su koyuyorum.
Abi üstüme koyma da nereye koyarsan koy.
Tamam hadi lag. Ay serverda çok kötü lag var.
Tam.
Dur bakayım.
Lan ne yaptın bak? Ya abi yine üstüme koydun.
Git. Abi pardon ya. Ha gidiyorum. Ha gittim gittim.
Çık yukarı. Yukarı çık. Çık.
Çık. Çık. Çık.
Çık.
Çık. Tamam çıktım.
Lan çık.
Çıktım.
Abi özellikle üstüne bastıra bastıra
Oha adam full iron mı?
üstüme su koymuş abi.
Oha adam full iron, bak bak.
Abi nasıl lag var ya?
Abi kes şunu be, boşver. Dört
Ana adam hack değil. İlk defa hack olmayan birisiyle karşılaştım.
Dört kişiyiz ha, dört kişiyiz. Bir ikisi onlar, ikisi de biz.
Ama hack, hack kullanamazlar doğru.
Neden ki?
Ya admin var ya bana atıyor bir tane abi. Abi hack kullanıyor adam.
Abi dur bak, arkandan şey atıyorum, dikkatli ol ha.
O ikisi tim değilmiş onların.
Ha değiller değiller. Onlar böyle ateşkes yapıyorlar falan. Bak ben nereye geldim. Ben üstten atıyorum.
Bak şu kazma.
Bak sen bir kez vur, ben de ikincisini vurayım, uçar. At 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 at.
Abi adam geldi, abi adam geldi. Aa, lava yaptım onu.
Aa, yanmıyor ki. Öldün.
Öldüm ben.
Abi ya.
Sen de mi öldün?
Yok. Yok daha neler. Nasıl öldün abi ya?
Neyse bir videoyu durduralım da beraber olduğumuzda başlatalım.
Dur bir saniye. Bekle ben şunu bir bitireyim şu oyunu.
Sen yanmadın mı daha?
Yo. Abi ben neden yanayım?
E bir öl.
Ana aşağı düştüm, yanıyorum. Aa, aa. Ben de öldüm. Neyse tamam. Videoyu durduruyoruz. Bir saniye.
Başla başla.
Yine karşınızdayız. Bu sefer değişik bir harita. Elmas kazma buldum.
Lan bu nasıl bir ada?
Abi nasıl öldüm ya?
Abi ben öldüm, altı boştu.
Tamam, yeniden videoyu durduruyoruz. Bu ada sayılmaz.
Başla.
Evet başladık. Ya.
Abi yine öldüm deme bak.
Ama nerede başladım inanamazsın şu an.
Nerede?
Bana yardım etmen gerek Fuat. Bir şey yap bana ya.
Abi hemen geliyorum bir dakika yardım.
Benim adama gel. Aşağıda aşağıda kaldım.
Ha gördüm seni, vallahi gördüm.
Bana o tahta at ki yukarı çıkayım. Abi nasıl olur böyle bir şey ya? Ama benim chestlerimi açma. O chestler benim.
Ya açmam ya, dert ettiğim şeye bak. Abi sana doğru nasıl geliyorum şu an ben? Yani dön döneyim mi?
Dön. Evet şimdi dön. Şimdi dön.
Bir dakika abi. Abi ben dönmeleri yapamıyorum biliyor musun?
Nasıl yapamıyorum lan? Yaptın işte, geliyorum. Ha, abi nasıl kaldım ben burada ya? Abi de lag var ya. Acayip lag var ya.
Aşırı derecede var lan.
Şeyden at. Üstelikten at. Aşağı sakın inme. İkimiz birlikte kalırız valla. At oradan.
Neredesin abi?
At oradan.
Sağ ol. Dur. Geldim. Abi Fuat neden yedi tane atıyorsun?
Oğlum bak.
yedi tane. Aa, chest'teyim. Dur ben açayım chest'imi neyse. Uy demir kılıç.
Oğlum dur çok çok gıcık atıyorum lan.
Ana. Pasta var la gel.
Abi yardım et, çok açım. Aa pasta.
O pasta pasta pasta. Bu ne böyle? Ana bir adam bize doğru geliyor. İsim var. Çık yukarı çık.
Abi çık çık yukarı çık. Lan çık.
Çık çık önce sen çık. Ben sağdan sen soldan. Çık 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 çık. Kır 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 kır.
Adamı kırdım ben.
Adam geliyor adam adam.
Ya geliyor geliyor. Çok kesin geliyor.
Hmm, abi, oha sen buradan burayı zıpladın mı?
Yok. Abi. Aa ben şu adama giriyorum kardeşim.
Bak dikkatli ol bu sefer de yanma bak.
Ben. Adam üstüme atladı lan. Ben hayatımda bu kadar hackçi.
Aa abi ne, ne kadar lag var ya.
Adam hem hackçi hem de özgüvenli ya. Abo, ben bloğum bitti sandım var ya.
Lag var lag lag.
Abi düzgün bir şekilde su koyabilir misin acaba? Düzgün.
Ha o zaman dur bak şöyle yapabilirim bak.
Çok düzgün olacak bir şekilde yani, aşırı düzgün.
Tamam bak işte yaptım. Sen devam et. Dikkatli ol lan. Ee, bir de buraya bir tane koyak. Oba. Ee, bir de buraya bir tane koyalım.
Lan ne yaptın? Lan blok koyamıyorum. Ha koydum.
Ana ala geldik.
Az önce tuşum işlemedi. Abi arkadan adam gelirse söyle.
Hmm. Abi dikkat. An adam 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 kaç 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 kaç.
Aa.
Atla zıpla atla zıpla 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 zıpla. Kesiyor muyuz?
Hayır abi asla.
Lav koy şimdi diğer tarafa da.
Abi heh blok yetmedi az önce var ya.
Oh. Ana aşağı düştü. Koş koş koş. Aşağı düştü aşağı düştü.
Aa öleceğim.
Vur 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 kır vur kır. Su koyayım mı? Koydum su.
Allah ne yaptın? Yanıyorum yanıyorum.
Su koydum su.
Abi öleceğim, havasızlıktan öleceğim. Oh.
Huh. Huh.
Çık, havasızlıktan öleceğim, çık.
Ya mat size geliyor biliyorsun tövbe ya. Pardon özür dilerim.
Abi bu ne?
Videodakilerden özür diliyorum.
Adam da bize lav koymuş var ya.
Ana dört kişi kaldık. Adam ortada bizi bekliyor. Dur bakayım şunu bir tane yapıştırayım.
Hayır abi.
Uy nasıl yapıştırdım ama.
Abi şu adam hala orada mı ya?
Aşağı nasıl indin oğlum sen?
Orada
Ana o sen misin? Az daha sana vuruyordum ha.
Bak.
Adam.
Lan yandım.
Adam. Abi üç kişi kaldık. Boş ver çık yukarı. Çık çık çık. üç kişi kaldık çık.
Senin ortada biri mi var?
Abi. Ha kazmaya bak.
Fuat. Fuat hadi gel gel.
Abi ben ne yapıyorum şu an ya?
Bilmiyorum ki ben burada Tahtalı köyün kavalcısını mı oynuyorum zannediyorsun sen?
O ne lan? Tahtalı köyün kahvaltısı mı?
Bu adam ortaya nasıl gitmiş ya? Biz bence kırmızı... Oha adama bak, hiç korkusuz direkt. Önce kırmızı adaya gidelim diyecektim ben de. Suyun varsa ver bana. O adam kartopu atıyor, kaç.
Go! Abo!
<laughs> Uçtun abi, süperdi ya. Geliyor la adam, geliyor da geliyor.
Ya!
Lan lag. Abi kaldım. Ne yap? Aa kaldım, lagda kaldım.
Eren bir dakika. Çabuk Skype'dan biri mesajda attı.
Ne oldu? E, kapat sen de. Geliyor abi adam. Allah çarpsın gelecek şimdi. Tövbe ya. Bak geliyor geliyor. Vallahi geliyor.
Hadi tamam tamam oyundayım.
Ha vallahi geliyor bak.
Kopmadım oyundayım ben buradayım.
Tamam tamam.
Sakin ol şampiyon. Gel buraya gel.
Abi ya. Şampiyonluktan bıktım ama ya. Vur şuna bir tane kartopu at, aşağı düşsün.
Lan
Hadi tap. Lan. Lan.
ben gidiyorum.
Fuat bak iki tuşa birden basarsan daha daha şeyli vuruyormuş. Kritik vuruyormuş. Onu öğrendim. Geldi adam yukarıda yukarıda.
Lan ne yapıyorsun?
Pardon.
Abi çık da ben kartopu atayım.
Dur bekle, dur atma dur. Bekle bekle at şimdi.
Neredesin?
Orada bak iki tuşa birden vurursan daha iyi. Ben bir de bak bir de ön bende var orta.
Aa adamı düşürdüm. Abi olta var mı burada? Ver ver fazla olta varsa ver. Su atma sakın. Su sakın suyu atma.
Olta yok, fazla olta yok.
Abi adam geliyor.
Gelmiyor lan. Bak önce nasıl vur biliyor musun bak. Önce oltayla vur, sonra e, demir kılıcın varsa tabii iki kez de vur böyle. Aa, adam gelecek abi, kes. Lan.
Abi gel buraya.
Dur dur cobblestone olacak. Evet cobblestone oldu, yeah.
Ya ben de alıyorum ya ne yaparsan.
O zaman şunu keseyim, şu lavı.
Adamı aşağı mı düşürdüm lan ben?
Yok yok hayır, adam ortada, adam ortada. Abi yapma bak. Aa adam orada.
Aa, geldi geldi adam geldi.
Oha nasıl koydu lan sana?
Eren kaç.
Aç aç. Aa kaç.
Ha, öldüm öldüm öldüm. Abi öldüm ya. Su koy su koy. Lavda, lavda yüzdüm az önce.
Abi dur bekle geldim. Gelemedim, adam bana doğru geliyor, korkuyorum.
Öldüm ya.
Adam bana doğru geliyor, çok korkuyorum. Oo, lag oldu. Oo, adam aşağı düşürdüm. Yes. Yes yes yes. Oh yeah.
Yani Mi?
Oh yeah! Nasıl nasıl kazandım ama görmen gerekiyordu. Şimdi yeniden videoyu durduruyoruz. Evet arkadaşlar, aynı dünyada değiliz maalesef. Ve e, artık evet artık videoyu bitiriyoruz.
Beraber
Ben de şöyle maceralı işler yapacağım. Eğer seyrederseniz. Oo, da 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 da. Oo, kasmaya bak. Kasmaya bak. Adam öldürüyor.
Abi spawn'a gel. F beşe basalım.
Ya boş ver. Videoya bitiriyorum artık.
Bay bay.
Görüşürüz.